Ders çalışırken bu beş hatayı yapıyorsan verimli çalışmıyorsun demektir. Sadece not çıkarıyorsan. Bu pasif bir öğrenme yöntemi ve eğer başarılı olmak istiyorsan başarılı insanların yaptığı gibi aktif öğrenme metotlarını kullanman gerekiyor. Bununla ilgili de başka bir video yapacağım zaten. İkinci olarak telefonu yanı başından ayırman lazım. Kesinlikle telefonun yanındayken ders çalışmıyor olman lazım. Çünkü telefon en büyük dikkat dağıtıcı unsur ve sen sürekli telefonu yanında barındırırsan eninde sonunda dikkatini dağılacak ve istediğin gibi ders çalışamayacaksın. Üçüncü olarak çalışmak için sürekli bir motivasyon arayışında olmaman gerekiyor. Motivasyonum yok uf falan deyip çalışmaya devam edeceğini, bu çok verimsiz bir şey. En azından beş dakika oturayım masanın başına güzelce çalışayım diye düşünmeye bakman gerekiyor. Çünkü o beş dakika bile seni inanılmaz sonuçlara sürükleyebilir. Dördüncü maddemiz sadece zevk aldığın, sevdiğin konulara çalışmak. Bak sana çok samimi söylüyorum. Eğer sadece zor konuları ertelersen ve kolay konuları çalışırsan yerinde sayarsın. Hiçbir ilerleme kat edemezsin. Ve bu da verimli çalışmak değil zaten. Başlı başına bir verimsiz çalışma örneği. Beşinci olarak bak, verimli çalışmak istiyorsan plan yapacaksın. Plansız, programsız aklına estiği gibi çalışamazsın. Çünkü ders çalışmak da bir alışkanlık ve sen bu alışkanlıktan verim almak istiyorsan her alışkanlıkta olduğu gibi bunun bir plan programının olması gerekiyor. Evet, maddelerim bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla bilgilendirici içerik için takipte kalın.